Ne yapıyorsun artık? Hadi.
Ben Musa Turaman, Şanlıurfa'da oturuyorum. Genel olarak yaklaşık 15 gündür hasadımız başladı. 15 gündür devam ediyor. Şu anda da biz kendi tarlamızda, kendi elimizle yapıyoruz. Etrafta biçerle yapanlar var, kendi eliyle toplayanlar da var. Bu şekilde şu an devam ediyor. Yani bizim kendi tarlamız az olduğu için biz elle topluyoruz. Burada bizim büyük çiftçilerimiz var. Tabii elle bitmez bu kadar büyük tarlalar. Yani onun da biraz yani biçerle yapanlar biraz daha masrafı yüksek oluyor. Tabii onun da verimi farklı oluyor. Mesela biçerle yapanlar şu an fiyatı daha fazla.
Niçin
Çünkü daha temiz biçer daha temiz topluyor. Yani bizim elle topladığımızdan daha temiz oluyor.
Peki fiyatlar ne durumda?
Şu an yani biçerle toplanan biz ona 42 randıman diyoruz. Yani temiz biçerle toplanan fiyatı şu an son 2-3 gündür biraz yükselişte. 6000-6200 civarı fiyat biçiliyor yani şu an.
Peki geçen yıla oranla fiyatı arttı mı azaldı mı?
Şimdi geçen yılla eğer kıyaslayacaksak geçen yıla göre yani giderler diyelim ki bir ilacın fiyatı yükselse bile bu sene çok fazla ilaçlama yapılmadı. Geçen sene hem çok ilaçlama yapıldı hem gelirimiz azaldı. Aynı şekilde yani verim azdı, fiyat da azdı. Bu sene biraz da şundan dolayı fiyat yükselmiş, pamuk bu sene az. Yani verim çok olsa da ekilen tarla sayısı az. Çünkü biliyorsunuz bizim Fakı Baba döneminde, yani Fakı Baba Tarım Bakanı olduğu dönemde şey oldu. 3 sene üst üste pamuk yapılırsa bir tarla 4. sene olmuyor. Evet. Yani 3 sene üst üste pamuk yapılmıyordu. İşte diyelim ki 2 sene adam pamuk yapmış, 3. sene yapamıyor. Onun için bu sene pamuk tarla sayısı azaldı. En büyük sebebi geçen sene şeydi, haşereler çoktu. Haşereler inanılmaz fazlaydı. Verimi çok etkiledi. Yani normalde geçen sene ekilen pamuk başta iyi görünüyordu. Çok da yani herkes beklenti yükseliyordu.
Daha sonra gün gün geçtikçe şey oldu. İşte haşereler çoğaldı, şu oldu. İnsanlar neredeyse her hafta ilaçlama yaptı. Bu da şey yaptı, külfeti arttırdı, masrafı arttırdı. Verim de gelmeyince çoğu çiftçi yani neredeyse zarar etti yani. Hemen hemen hiç kar etmeden sezonu kapattı. İnşallah bu sene geçen senenin acısı çıkacak gibi görünüyor.
Peki ihracat yapılıyor mu? Pamuk öldürme.
Yani pamuk tabii ki şu an Türkiye'nin tam emin değilim ama yani bence %40'ını 45'ini, hatta yanlışım yoksa 48'ini Şanlıurfa karşılıyor Türkiye genelinin tüm pamuğunu. Bu da tabii Urfa'da hepsi işlenmiyor. Keşke istihdam olsa, fabrikalar olsa, bu hepsi Urfa'da olsaydı. %90'ı zaten dışarıya gidiyor. İhracatı yani büyük şehirlere gidiyor. Tabii oradan da artık Türkiye dışına sanırım çıkıyor. Tam o detayını bilmiyoruz. Yani hasadı bir yaklaşık 15 gündür başladık. Biliyorsunuz pamuk 11. ay sonuna kadar bile toplanır yani.
Valla nuha rind here. Fiyata wî jî rind e maşallah. Eger nekeve wakîno rind e. Şalê Cumhurbaşkaniyê me pemboş derve neynî başne neke. Balya. Eg were ne rind e. Ama wakîno devam ke jî çiftçiya re wê înşallah rind were yanî. Rind e jî pembo jî normal e. Îsal ne pir fena sala berê wê de yî. Sala çinî çêtir e fiyet. Yanî verima wî jî ya sala çinî çêtir e ama îsal rinde yani verim jî rinde. Ti güzel fiyatı rinde. Fiyata wî şeşa derbas kir hew wê çer bike. Şeş şeş û sed heya jî dibê de here yani gorey qelîta wî.
Tamam bu.
İşte vawe wî wê mezin bin. Pembo jî qalîtê wî em bibê qandiya yê fiyonayî vana birincî tên.
Kaç
Êk ez zanim Qandiyayı, Fiyonayı, 468'i, 55'i, 400 en iyisi İsal en iyisi Fiyonayı. Muhakkak korkino bu sala çini yani em bibê Tarım Bakanı me Fakı Baba bu Tarım Bakanı wî go sê sala ser hev gerek nebe tiştek. İsal te du sala kir pembo gerek sala siciyat degişki. A seba xatirê seba wiya degiş bû yani. Em bibê pir salî 10 sala ser hev dikirin pembo ki va ewa derket gon sê sala ser hev bikin destekleme tineyî. Seba wiya işte pembo sal başla kir.
He, bu yıl başladı.
Îsal başle kir gerek anha va pembiya te îsal kirî pembo salê te jî bû pembo sala sisiya mecburen wê degiş bibe. Gi degiş nebe desteklema wî nade. Seba wî ya
Yani kaliteyi etkilemiyor. Sadece
Na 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 kalite kalite tiştekî kalite arawê û kalite tiştek tevtiney. Va seba viyay seba ku got du sala seba her hal erd ciyan bibe. Yani wan jî qey heger mühendiza araştırma kirî çitonî kirî gotî em bibê sê sala ser hev dibi tiştek kalite wî ne kalite yani zirarê erd her hal dibîne.
Tamam.
Avaz der malwere kolay gelsin.